Bıçağı al. Bal kasesine daldır. Bıçağı al. Kasenin kapağını aç. Kapağı yerine koy. Bıçağa bal sür. Ekmeği eline al. Balı ye. Kaseyi aç. Bıçağı al. Bir parça bal al. Balı ekmeğe sür. Ekmeği al, ye. Kapağı aç. Kasenin içinden bal al. Balı bıçağa sür. Bıçaktaki balı ye. Kasenin kapağını aç. Sağ eline bıçağı al. Kaseyi tut. Kaseden bir parça bal al. Sol eline ekmeği al. Bıçaktaki balı ekmek üzerine sür. Kaşığı kasenin yanına bırak. Ekmeği ısır. Ağzındaki lokmayı çiğne. Yut. Elinde kalan ekmeği bırak. Kasenin kapağını kapat. Kaseyi al. Bıçağı da al. Kalan ekmeği de al. Elhamdülillah de ve onları yerine götür.